Selam kızlar, ben Airi. Bugün iKON 5'ın ilk bölümüyle karşınızdayım. Adaletli olmaya çalışacağım. Geçelim isterseniz birinci performansımıza.
Küsmeyelim, hiç mi hiç küsmeyelim. Kavga etmeyelim, emsalsiz sevgilim.
Ah, hiç darılmayalım. Sus pus somurtmayalım.
Ben yoksa ne yaparım? Gel bir sarıl bakalım.
Kıyamam, dayanamam ben sana.
Bir tanecik aşkım, mum gibi eriyorum sana. Sensiz her an ziyan, tamamlanıyorum sarılınca.
Bir tanecik aşkım, mum gibi bitiyorum sana. Senden başkası yalan, tutun bana hiç bırakma. Üzülmeyelim, hiç mi hiç üzmeyelim. Seninle hep gülelim, emsalsiz sevgilim.
Ah, hiç kırılmayalım, hiç mi hiç kırmayalım.
Ben sensiz ne yaparım? Gel bir sarıl bakalım.
Kıyamam, dayanamam ben sana.
Bir tanecik aşkım, mum gibi eriyorum sana. Sensiz her an ziyan, tamamlanıyorum sarılınca.
Bir tanecik aşkım, mum gibi bitiyorum sana. Senden başkası yalan, tutun bana hiç bırakma.
Şimdi gayet genel olarak güzel olduğunu düşünüyorum. Sesler vesaire uyumlu geldi bana. Ama tabii ki hafif eksikler var. Şimdi tek tek eleştirecek olursam Yasmin'den başlayalım. Yasmin bence gayet güzel. Tonlama da güzel geldi ama sanki böyle biraz vurgu dışına çıkmış gibi, kendinden bir şeyler eklemiş gibi. Ama gayet güzel olmuş bence. Güzel duruyor. Sonra sırada Alisa var. Alisa'nın da sesi gayet güzeldi ama birazcık böyle vurgu ve duygu ekleseydi daha iyi olabilirdi bence. Sırada Masal var. Masal'ın da bence gayet güzeldi. Hatta grupta en deneyimli olduğunu düşündüğüm kişi Masal'dı.
Eleştirilecek bir şey bulamadım açıkçası ama birazcık ağıtı fazla olmuş gibi geldi. Sırada gene Elif var. Elif de bence gayet güzeldi. Vurgularını vesaire sevdim. Ama böyle birazcık daha sesini güçlü çıkarabilirdi. O bulunduğu ortamdan dolayı kısık sesle söylemiş. Billy de gayet güzeldi bence. Eleştirilecek bir yer olduğunu düşünmüyorum ben. O da güzeldi bence yani. Ama auto gene birazcık fazla olmuş. Şimdi ise ikinci performansımıza geçelim.
Küsmeyelim, hiç mi hiç küsmeyelim. Kavga etmeyelim, emsalsiz sevgilim.
Ah, hiç darılmayalım. Sus pus somurtmayalım.
Ben yoksan ne yaparım? Gel bir sarıl bakalım.
Kıyamam, dayanamam ben sana.
Bir tanecik aşkım, mum gibi eriyorum sana. Sensiz her an ziyan, tamamlanıyorum sarılınca.
Bir tanecik aşkım, mum gibi bitiyorum sana. Senden başkası yalan, tutun bana hiç bırakma. Üzülmeyelim, hiç mi hiç üzmeyelim. Seninle hep gülelim, emsalsiz sevgilim.
Aa, hiç kırılmayalım, hiç mi hiç kırmayalım. Ben sensiz ne yaparım? Gel bir sarıl bakalım.
Kıyamam, dayanamam ben sana.
Bir tanecik aşkım, mum gibi eriyorum sana. Sensiz her an ziyan, tamamlanıyorum sarılınca.
Bir tanecik aşkım, mum gibi bitiyorum sana. Senden başkası yalan, tutun bana hiç bırakma.
Bu grupta açıkçası gelişmeli ses bayağı vardı. Teker teker eleştirelim. İlk olarak Beren. Beren bence gayet güzeldi. Performansını bayağı bir beğendim. Lead görevini de bence bayağı bir iyi yaptı. İfa'nınki güzel, yani performansı güzeldi bence. Ama birazcık daha böyle sesini geliştirmeli diye düşünüyorum.
Ondan sonra birazcık böyle güçlü söylese daha iyi olabilirdi bence. Vurgular vesaire de güzel bence. Beril'in sesi efektten mi yoksa çektiği yerden mi bilmiyorum ama bayağı bir cızırtılı geliyordu. O yüzden bu da performansını etkilemiş. Feyza'nın sesi bence bayağı güzel ama böyle birazcık daha güçlü söylese ve fixlerini de birazcık daha böyle hafif kullansa daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Nisa'nın tonlamalarını beğendim. Güzeldi performansı. Vurgularını da tam böyle ayarında yaptığını düşünüyorum. Üçüncü performansımıza geçelim.
Küsmeyelim, hiç mi hiç küsmeyelim, kavga etmeyelim, emsalsiz sevgilim.
Ah, hiç darılmayalım. Sus pus somurtmayalım.
Ben yoksa ne yaparım? Gel bir sarıl bakalım.
Kıyamam, dayanamam ben sana.
Bir tanecik aşkım, mum gibi eriyorum sana. Sensiz her an ziyan, tamamlanıyorum sarılınca.
Bir tanecik aşkım, mum gibi bitiyorum sana. Senden başkası yalan, tutun bana hiç bırakma. Üzülmeyelim, hiç mi hiç üzmeyelim. Seninle hep gülelim, emsalsiz sevgilim.
Ah, hiç kırmayalım, hiç mi hiç kırmayalım.
Ben sensiz ne yaparım? E gel bir sarıl bakalım.
Kıyamam, dayanamam ben sana.
Bir tanecik aşkım, mum gibi eriyorum sana. Sensiz her an ziyan, tamamlanıyorum sarılınca.
Bir tanecik aşkım, mum gibi bitiyorum sana. Senden başkası yalan, tutun bana hiç bırakma.
Bu gruptaki seslerin uyumu çok güzeldi bence. Tek tek eleştirelim. Dilara. Dilara'nın sesi çok tatlı. Bence temsiline sesi aşırı uyuyor. Ve bayağı gelişmiş bir ses. Çok güzel. Ben tonlamalarını vesaire beğendim ama Bazı yerlere böyle kendinden bir şeyler katmış. Bu da bence güzel bir şey olmuş. İklim'in sesi de kendine özel has bir sesi var bence. Gayet güzel ama böyle birazcık daha güçlü böyle bir tonlamalar eklese daha iyi olabilirdi. Bana birazcık soluk geldi açıkçası. Nazlı da bana birazcık soluk söylemiş geldi. Böyle mimik yapsa ama mimiklerini böyle söyleyerek yapsa. O şekilde işte. Öyle yapsa daha iyi. Zeynep'in sesinin de güzel olduğunu düşünüyorum. Vurguları da bence gayet iyiydi. Rabia'nın sesi gelişmeli. Ve böyle biraz fazla bağırmış gibi geldi bana. Veya belki ben editi yaparken biraz fazla yükseltmişimdir diğerleriyle uyumlu olsun diye ama bilmiyorum, fazla geldi. Evet, şimdi eleştirilerim bu kadardı. Genel olarak grupların hepsi güzeldi. Sadece biraz duygu eksikliği gördüm herkeste. Herkese değil işte, bazılarında genel olarak. Şimdi ise Icon Yes ve Icon No grupları açıklayacağım. Ondan sonra genel olarak hangi üçlüyü daha beğendiğimi söyleyeceğim. Üç gruptan da. Ondan sonra da düelloya kalan kişileri açıklayacağım. O zaman Icon Yes grubu açıklıyorum. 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 Birinci grup. Nedeni ise bence ses uyumları güzeldi. Bayağı sesini kullanmayı bilen kişiler vardı grupta. Uyumunu beğendim. Bu kadar. Bu kadar değil aslında, daha çok şey var da özetle. Icon No grubumuz da ikinci grup. Nedeni ise grupta gelişmeli aşırı fazla ses vardı bence. Ve bazı yerlerde eksikler gördüm. Üç gruptan da en beğendiğim kişiler birinci grupta Masal'dı. Sesini gayet güzel, güzel kullanmıştı ve daha önceden deneyimli olduğu bence bayağı belliydi. İkinci grubumuzda Beren. Çünkü o da bayağı güzel kullanmıştı sesini. Editleme falan da mükemmeldi yani. Üçüncü grubumuzda da Dilara. O da güzel kullanmıştı. Favorilerim hakkında söyleyeceklerim bunlardı. Şimdi ise düelloya kalan iki kişiyi açıklayacağım. Evet, o iki kişimiz maalesef ki Hifa ve Belin. Belin'in fiksi mi, çektiği yer mi aşırı cızırtı yapmıştı ve bu benim açıkçası kulağımı birazcık yani kötü etkiledi diye söyleyeyim. Kimseyi kırmak istemiyorum. Hifa'nın da sesi birazcık yetersiz kalıyordu. Evet, yeni bölümümüzde Marlon Brando düellosuyla karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.